Düzce'de taşan Melen Çayı küçük sanayi sitesini sular altında bıraktı. Yüzlerce işyeri sular altında kalırken suların çekilmesiyle birlikte selin bıraktığı izler de temizlenmeye başladı.
Palet vardı. 250 kiloluk paslanmaz tank. Altında palet vardı. Su kaldırıp komple yatırıyor buraları. Hasanlar Barajı'nın patlama riskine karşı açılan kapaklarından dolayı Küçük Melen'in yükselmesi ve sanayinin su basması. İş yerlerimizin hali zaten şu anda gözüktüğü gibi. 60 santime yakın bir su mevcuttu. Sabah geldiğimizde 40 santime kadar düşmüştü. Kapılarını açıp tahliyeye başladık işte. Bir yandan da temizliğimize. Ama makinalarımızın çoğu şu anda hasarlı ve çalışacak durumda değiller yani.
Tahmini ne kadarlık bir zarar var?
Şu anda benim olduğum bölümde 300 bin liranın üzerinde. Yan taraftaki nalburiye kısmı 1 milyonun üzerinde.